Yakın detay çekimlerde vesaire gerçekleştiririz zaten.
Şu an Ankara-Konya yolu üzerinde Kulu Makas olarak adlandırılan konumdayız. Burada Ankara İl Sağlık Müdürlüğü'ne ait bir yüz on iki ambulansı, kara ambulansımız, iki motorize ambulans ve bir UMKE ambulansı, UMKE aracımız mevcut. Ayrıca bir helikopter ambulansımız da bu alanda bizimle beraber bekliyor. Buradaki bizim amacımız bayram tatili sürecinde süresince burada trafik yoğunluğundan dolayı yaşanabilecek vakalara en hızlı şekilde müdahale etmek. Motosiklet ambulansımızın amacı e, trafikte biliyorsunuz trafik kazası gibi durumlarda trafik yoğunluğu aşırı derecede artabiliyor. E, bu süreçte aradaki dar koridorları kullanarak vakaya en hızlı şekilde ulaşılabilmesi için motosiklet ambulanslarımız var. Motosiklet ambulans vakaya önden ulaşıyor. İlk müdahalesini gerçekleştirdikten sonra arkadan kara ambulansımız ile hastanın naklini sağlıyoruz. Eğer sıkışmalı ya da risk arz eden bir durum söz konusuysa bu kazada UMKE ekiplerimizin müdahalesi, müdahalesiyle hastayı alandan naklediyoruz. Ee, şu anda Ankara'ya konumumuz yaklaşık yüz kilometrelik bir mesafede. Buradan karayoluyla hastayı Ankara'ya nakletmemiz Etlik Şehir Hastanesi ya da Bilkent Şehir Hastanesi'ne yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakika gibi bir süre alacaktır. Bunu minimum seviyeye indirmek için helikopter ambulans da burada bizimle beraber konumlandırıldı. Ee, helikopter ambulansın sayesinde buradan hastayı on beş yirmi dakika gibi kısa bir sürede hastamızı Ankara'ya naklini sağlayabiliyoruz. Burada genel itibariyle yaşanan herhangi bir olumsuz durumda e, hastanın ilk müdahalesi, kara ambulansımız eğer ulaşabiliyorsa kara ambulansımız ulaştı. E, hastane durumunun ciddiyetine göre gerekli hallerde en yakındaki devlet hastanesine nakli sağlandı. Eğer hastanın durumu kritikse de helikopter ambulansımızın yardımıyla Etlik ya da Bilkent Şehir Hastanesi'ne hastamızın naklini gerçekleştirdik.
Züleyha Tulum için.